Hiç boşuna arama, sonunu dün gece demledim ben.
Öyle mi?
Hı.
İyi, ben alırım bugün.
İyi olur vallahi da. İş bulabildin mi sen?
Yok, dün bütün gün kayıt işleriyle uğraştım. İnşallah bugün.
Hadi bakalım. Ben de sağa sola haber verdim. Bir şey çıkarsa ararım seni.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Allah'ım bu olsun bu sefer ne olur.
Abi. Oo! İkinci, ikincisi de girdi ya. İkincisi de girdi bak. Abi bu Böyle şey olur mu?
Ne oluyor ya?
Kaza falan değil yani. Kurtaracaklar abi insanları.
Ne oluyor ya? Ay gitti koca bina.
Ne olacak şimdi?
Felakete bak ya.
Eskiden uçak kaçırırlardı şimdi.
Yok ya, film bu. Olur mu öyle şey? Milletle kafa geçiyor.
Abi çöküyor, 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 kule çöküyor.
Böyle şaka mı olur ya? Oo. Kaç kişi öldü orada ya? Kaç kişi yaralandı? Adayı değiştirsene kanalı ya.
Nasıl insanlar bunlar?
Ay nasıl bir daha? Çok fena olacak.
Kaza falan değil yani.
Allah kahretsin, bir bu eksikti.
Narin.
Benim ben korkma.
Oh.
Kötü görünüyorsun sen.
Moralim bozuk biraz ya.
Yine iş bulamadın değil mi?
Yok.
Sen yemişsindir diye almadım da yedin bir şeyler.
Hı. Tabii canım. Kalır mıyım bu saate kadar hiç?
New York'ta olanları duydun mu?
Hı.
Vallahi bütün dünyada böyle terör saldırıları olacakmış diyorlar.
Aha. Hadi bay.
Pardon.
Kapıdaki ilan için şeye rahatsız ettim ama.
Bir eleman arıyoruz aramasına ama geçici bir iş. Bir de bu iş size uymaz. Temizlik bulaşık ağır iş.
Yok yok. Olur olur ben kalkarım her işin altından. G- görürsünüz.
İyi sen bilirsin. Bir deneyelim bakalım. Hüseyin, arkadaşla ilgilen.
Çok sağ olun. Hiç pişman olmayacaksınız. Göreceksiniz bak.
Dur bakayım. Acelen ne yavru kuş?
Şey ben... Bırakır mısınız kolumu?
Bir öpücük verirsen belki.
Ne? Bırakır... Bırakır mısınız?
Aa, ne yapıyorsun sen? Manyak mısın be?
Ha şu hale bak. Ne yaptığını zannediyorsun lan sen?
Ama kolumu şey yaptı.
Çok özür dilerim Naci Bey. Eleman yeni.
Şu halime bak. Allah kahretsin be!
Gerçekten çok özür dilerim.
Şey, çok affedersiniz.
Defol git buradan, gözüm görmesin seni.
Şey, yövmeyi vermeyecek misiniz?
Neyi? Ne yövmiyesi? Bir de yövmiye mi bekliyorsun?
Ama
Defol git buradan beceriksiz.
liste kabarıyor. Yazıyorum ben bunların hepsini mekanlara. Hepiniz göreceksiniz siz. Hepiniz göreceksiniz.
Ha geldin mi? Ben de seni arayacaktım şimdi.
Niye ki?
İş buldum sana.
Ne işi?
Parti garsonluğu. Yani öyle sürekli bir iş değil ama beğenirlerse devam gelir.
O ne demek ya?
Ama canım bildiğimiz garsonluk da yani özel partilerde içki miçki bir şeyler servis edeceksin.
İyiymiş.
Dur bakayım. Kılık kıyafetle olmaz. Sana bir şeyler ayarlamamız lazım. Gel bakayım sen benimle.
Şey bir şey diyeceğim ya. Biraz başım dönüyor da koşturmaktan. Öyle bir şeyler alamadım. Senin şu dolaptaki peynirden atıştırayım mı biraz?
Kızım deli misin nesin bir de soruyor ya. Sen kaç gündür yemek yemedin bakayım?
Yok yok daha öğlen yedim canım da öyle midem kazındı işte.
Ah Narin. Al bakayım sen şimdi. Karnını doyur. Ben de sana giyecek bir şeyler ayarlayayım.
İyiymiş peynir.
Cengiz almış. Ağzının tadını pek bilir serseri. Ah şöyle. Güzelliğin çıkmış ortaya.
Çok kısa değil mi ya?
Kızım çekiştirip durmasana, elbise işte oldu. Bak al şu kağıdı. Burada adres yazıyor. elli sekiz A'ya binersin, tam önünde inersin.
E, çok mu uzak? Yürürüm ben, ne olacak ki?
Ay Narin, yuh yani sen hala otobüslere binemiyor musun?
Ya ne var, yürüyorum işte ferah ferah. Hem etrafı keşfetmiş oluyorum. E, otobüsler çok kalabalık oluyor ya.
Hayır ben çok manyak tanıdım ama senin kadar tımarhaneliğine hiç rastlamadım kızım. Bu ne ya? Ay hiç seninle tartışacak halim yok benim. Bir an önce çık çünkü iki saate ancak varırsın yürüyerek.
Ne iki saati ya? Ben bir saatte yürürüm. Acayip hızlı yürüyorum ben. Ben şunu ütüleyeyim.
Tabii tabii. Tabii tabii. Aradım aradım. Aradım. Trafiğe takılmışlar. Ama gelirler, uzakta oturmuyorlar.
E, siz istemiştiniz.
Öyle mi?
İçkileri alayım.
Deniz Hanım gelir şimdi. Sen bunları dağıtmaya başla. Hadi çabuk ol.
Deniz Hanım kim?
Bizim devamlı müşterimiz. Doğum günü sahibi. Şehrin en genç zenginlerinden biri olmuş bugün. Fena servet bulmuş.
Çok iyiymiş.
Bulamadım ama sipariş verdim. Bakacaklar. Ya olmadı gelir.
Heh. Siz istemiştiniz. Tabii veririm. Ay!
Ne yapıyorsun be? Salak şey.
Ay çok affedersiniz. Ben hemen şey yapayım.
Ne oluyor orada be?
Temizleyeyim. Gerçekten ben isteyerek yapmadım. Şey, ben pardon şey yapmadım onu olmadı. Pardon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.